Simülatör oynuyoruz. Fire Simülatör'de bir sürü pet yumurtası açacağız arkadaşlar. Ee, evet, oyun birazcık donuyor. Bir sürü para harcadım. Yani on beş milyon altınım vardı. yüz elli binini harcadım. O videoyu kayıt alamadım artık. Yani bundan bayağı bir açacağım. on beş tane açabilirim hatta. Şöyle shop'a gelelim. Ya girsene shop'a ya. Neden girmiyor? Heh. Şu dokuz yüz elli binden açacağım. Allah girmiyor. Sinirim bozuyor. O yüzden bir sürü kayıt gitti. İlk önce üç bin, üç bin beş yüzden açıyorum. Ne çıkacak? Örümcek çıktı. Gayet kötü. <laughs> Evet, gayet iyi diyeceğimi düşünmeyin. beş tane bundan açabilirim. Bilmiyorum. Bir sürü de açabilirim. elli binden açacağım iki tane. Oh, bugün dokuz yüz elli binden açacağız. Yani bir milyon liramız gidecek. Belki iki milyon da gidebilir ama iki milyon gitmesi zor. yüz bin gider yani anca. üç bin beş yüzden bayağı açıyoruz. dokuz yüz elliden hiç açmayacağım. Çünkü dokuz yüz elli en değersizi. Hatta bir tane açayım lan. Görün siz de. beş milyondan falan açmayacağım. Aa, arı çıktı lan. Güzel güzel. Ama değersiz işte. Bundan açalım. Açtım. Oğul çıktı. Değişik bir pet. Oğul. Neyse. Şuradan şimdi elli binlikten üç tane açayım lan, ne olacak? Aç. üç tane de bayağı bir fazla. Lan kaç kere ghost çıkacak? Bunu hep açtığımda hep ghost çıkıyor. Vallahi başka peti yok mu? Bir daha ghost çıkarsa açmam. Maymun çıktı. Lanet olsun gerçekten. Çok kötü. Bu daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın. Bir değişik pet çıksın. Ghost çıkma. Oha, cadı çıktı lan. Bir tane daha açacağım bundan. Bundan iki yüz bin lira gitti. Zombi çıktı. Tamam, bundan da açalım. Bundan da bayağı bir açalım. Yine örümcek çıktı. Şimdi arkadaşlar asıl bomba videonun konusuna geldik. dokuz yüz elli bin lira, yani bir milyon liralık şey, e, yumurtayı açacağım bir milyon liralık. İnşallah bende olan şey çıkmaz. Vampir. Açtım. Açamadım. Bir dakika. Açıyorum. Açtım. Oo, ne bu? Slime S Tac çıktı. Wow! Çok değişik lan. Çağıracağım hemen bunu. Petlere girelim. Şimdi ilk önce vampiri çağıracağım.
Evet. Vampir çağırdım mı? Hayır, normal slime değil. Şimdi de vampir nerede? Burada. Of, dört nokta yirmi beş oldu. Çok iyi vallahi. Evet arkadaşlar, bu videonun oynanış videosunu istiyorsanız bu video beş like atmayı unutmayın. Bu videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.